Selamünaleyküm canlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim hepimizin evine sağlık, huzur, bereket nasip etsin inşallah. Bugün de Perşembe pazarı. Yine çarşıya iniyorum. Günlerden Perşembe ya bugünün. Hep diyorum zaten pazarı. Tam böyle kendime kahve yaptım. 3 gündür hastanelerdeydik ya. Kahveyi içtim yarısına kadar. Bir patates soğan eksikti evde. Gerçi patates soğan olmadı mı zaten o ev olmaz değil mi? Bir onlar eksikti. Onları da dedim marketten alıverin. Bugün çarşıya inmeyin dedim. Tam kahveyi yaptım, yarısına kadar içtim. Eşim aradı. Sigorta binasına gitmesi gerekiyormuş. Geçen hatalı verdim ya, bankalardan telefon numarasını güncellemesi lazım. Bankalara gitmesi gerekiyormuş. Hatun dedi çarşıda işin var mı dedi. Var gibi yok gibi dedim. Yani var gibi yok gibi. Hani insen dolu inmesen dolu. Gelir misin dedi bana dedi, şey götürür müsün dedi, nüfus cüzdanım dedi. Götürürüm dedim. <laughs> Yine şimdi çarşıya iniyorum. Onun cüzdanını da aldım. Şey cüzdanını almadan gidiyor işe biliyor musun? <sighs> Çarşıya iniyorum gene. Hazır inmişken dedim patates soğan da alayım. Sucuk mucuk yoktu evde. Uşakların favorisi. Onları alırım dedim. Yumurta alırım. Gene böyle bir çarşıda bir tur atar gelirim dedim. Yani aslında bugün hakikaten evde duracaktım. Yani dinlenecektim biraz. Hatta sabahleyin yine böyle bir yatayım dedim. Böyle bir saat, 1,5 saat falan yatamadım. Bilgisayara geçtim. Yorumlarınızı cevapladım. Öbür kanalımın yorumlarını da cevapladım. Ondan sonra şöyle bir evi toparladım. Dünden zaten hakladıydım her yeri de. Şöyle bir evi toparladım. İşte bir kahveyi yaptım. İçmek nasip olmadı. İniyorum şimdi yavaş yavaş. Yarın da nereye gideceğiz? Yarın da 19 Mayıs ya. Oğlum aldığım eşofmanları giydireceğim onları. Şeye ineceğiz işte dedim ya. Neydi kız adı? Fener Alayı'na gideceğiz. Yürüyüş yapacağız. Dan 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 trampetlerle. Allah nasip ederse tabii. Nasipten öte köy yok. Kolum ağrıdı. <laughs> Birazdan yine çarşıda buluşuruz sizinle. Hem aşağı inmişken ta ne zaman hani onu çok aksattık bakma. Ta ne zaman hani bana burada eczaneci abim şey verdiydi ya. Boğaz spreyini ücretsiz verdiydi ya sonra yazdırırsın diye. Bugün onu da yazdıracağım işi. Artık yeter. Yani onu da yazdırıp artık parasını götürüp vermem lazım. Allah razı olsun arayıp sormaya bile. Hani sen neredesin bunun parasını niye götürmedin demeye. Biliyorlar bizi de o yüzden bakma. Dediğim gibi evde yatacıydım bugün. Amaşacıydım. Yani amaşacıyım demek hani böyle keyif edeceğim demek. Edemedim. <laughs> Yine iniyorum çarşıya. Ne yapalım şey bunda da vardı bir hayır. Vallahi iyi ki pazara gelmişim. Burada ne kurulmuş biliyor musun? Gaziantep Yöresel Ürünler Pazarı kurulmuş. Zaten ben bunun şeyini görüyordum. Reklamlarını görüyordum, afişlerini de. Ne gün olacağını kız sucuklara bak. Oy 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 neyse şimdi şuradan dur bakalım neler varmış. Size burayı da gezdireyim. Bak bu neymiş? Pestil herhalde. Bak bu da pestil. Bak görüyor musun? Kız çok güzel şeyler var ya. Bak ona bak. Şurada muskalar var. Bak muskalı muskalı. Vay vay vay. Gaziantep'in güzelliklerine bak. Bak bunun içinde tahin mi var? Ne var anlamadım. Bak burada da var. Ceviz sucuklu. Teyze çok güzel şeyler var ya. Pek bir maharetlilermiş baksana.
Şöyle gidelim. Oy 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 oy. Gaziantep acı. Şöyle gidelim. Baharatlar var bak.
Satıyor mu alıyor mu? Ne?
Yok ben bakıyorum. <laughs> Baksana şuralara. Maşallah maşallah. Şöyle gidelim. Öbür tarafa da gezdirivereceğim sana. Bak kabuk tarçınlara. Hepsi kurulmamış herhalde daha. Hepsi kurusun o zaman da gelip çekeceğim burayı. Bak ada çayı var. Nane mi kız bu? Seçemedim.
Karabiber.
Çok güzel çok. Buradan dönüşte alacağım. Baharatım zaten bittiydi evde. Bak burada da marmelatlar var. Ama işte bak burada salçalar var. Şöyle gidelim, lokumları var. Tabii daha bunların kapakları kapalı. Bak lokumlara bak. Ne kadar güzel yapmışlar değil mi? Ne maharetleri varmış maşallah sübhanallah. Bak şuraya doğru gidelim. Ondan sonra öbür yakayı gezeceğiz. Orada da şeyler var, böyle peynirler falan var, sucuklar var. Bak bu baştaki tezgaha benziyor biraz. Bak bunlar da cezerye. Burada gene pestilleri var. Bak ne güzel dizmişler. Oy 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 oy. Baksana şeylerin örtülerine. Fazla böyle şey yok. Şimdi şu tarafa doğru gidelim. Şu peynirlere bakalım.
Neredesin? Bu yana gelmeye gerek var mı?
Burada şey var. Bak küflü peynir var. Burada normal bir peynir var. Şimdi şöyle gidelim. Teyzeye çarptım. Anam tulum peynir herhalde şu bak. Gördün mü tulumların içinde? Zeytinleri gayet canlı. Şurada kuru yemişçi var. Oraya bakalım. Antep fıstığı, ceviz. Bu da şey çakıl taşı çikolatası herhalde. Hepsi kurulmamış herhalde. Daha yavaş yavaş kuruluyor. Tam böyle kurusun burası canlansın bir daha geliriz. Bak sapsarı üzüm, bak kuru üzüm.
Sor bakayım. Ha 200 lira.
Şöyle gidelim bak. Asıl <laughs> benim olanları buraya bıraksan akşama kadar burada dururlar bak. Oy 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 oy. İncir kurusu. Baksana şunlara. Bak. Bayağı da güzel ha. Tanesi 100 liraymış. Alacağım buradan bir tane. Kredi kartı da geçiyormuş. Tamam. Şurada bir şey var. Oraya bakalım. Onların ne olduğunu anlamadım. Daha kimse yok. Geçemedim. Hesabını yap. Bak burada da şeyler var. Karadut şurubu falan var. Bak burası neymiş? Yaban mersini suyu. Bu da karadut şurubu dediği olsa gerek herhalde. Karadut özü. Ağız yarasına, kansızlığa diyor. Tam bana göreymiş bu. Yaban mersini özü. Kızılcık özü, kolesterol. Nar ekşisi, kozalak özü faydaları. Bak bu da iyidir ha. Kozalak özü.
Şimdilik bu kadar da daha kurulacak yerler var herhalde. Oralara da bakarız, tamam. Şimdi normal pazara gideceğim. Oradan alacaklarımı alacağım ama en son alacaklarımı buradan alacağım. Eve gidince sana göstereyim neler aldığımı. Ama sucuk, baharat onları kesin almam lazım. Bak şu baharatlar çok hoşuma gitti. Bak buradan alacağım bunları. Aa şeyler de var bak, onları göstermedim sana. Kuru biberler, kuru dolmalar var bak. Patlıcanlı biber. Hadi gidelim normal pazara. Pazarı dolandım. Gene nereye gidiyorum biliyor musun? Markete gidiyorum. Marketten alacağım alacaklarımı. Gene aynı indirim olmuş. Burada çoğu tezgahtan seçemiyoruz. Bilmiyorum, belki yine burada oradan alamadığım olursa gelirim alırım da. Dur önce bir şuradan alacaklarımı alayım. Bu pazardan kız iyi ki gelmişim ya. Vallahi bak afişlerini görüyordum ama hani unutmuşum. Çarşıya bir indim. Aa baktım şu şeyler duruyor, şapkaları duruyor. Oradan şimdi sucuk alacağım. Cevizli sucuk alıvereceğim çocuklara. Bir de ne alacağım? Kırmızı biber alacağım, yani pul biber. Bunların biberleri güzel oluyor. Hadi şuradan girelim de alalım bakayım. Şuraya 380 lira bayıldım. Şimdi <laughs> buraya da biraz bayılmaya gidiyorum. Bakalım burada neler alacağım. Vazgeçilmezim fasulye yine alacağım. Bak gözüme kestirdim, fasulye kaç para biliyor musun? 10 TL. Bak vallahi billahi 10 lira. Şimdi buradan biraz böyle alacaklarımı alayım. Ondan sonra da yavaş yavaş artık eve çıkarım. Hepsi eşimin yüzünden. Eğer <laughs> evde dursaydım ben, beni çağırmasaydı şu kadar şey almayacaktım. Param da cebime kalacaktı dermişim. İşin tabii şakası. Hemen bakalım şimdi neyi ne kadara aldık. Bunu aldım şeyden, şok marketten. Yukarıda indim şeyde, yine Karadon'da indim. Sağ olsun bir tane arkadaşım vardı. Ona denk geldim otobüste, taşımaya o yardım etti. Bayağı bir şey marketten de şunları falan alınca yukarıdan, bunlar tabii sonradan eklendi. Alınca baktım taşıyamıyorum, sağ olsun yardım etti. Allah razı olsun. Duygu sana buradan selam söylüyor. Bak bunlar 15 TL tanesi. İkisini 30 lira verdim. Şunu da bakalım kaça almışız. Yumurtaya bakalım. Yumurta fiyatı bayağı uygundu bak. 65 kaç? 66,5. Bak hem de X large yumurta. Bunu da bayağı uygun aldım. 129,5 liraydı bak. Bir de ne aldım? Ekmek aldım 3 tane. O da 15 lira tuttu. Ama ben şunu da oradan aldım. Evet, bunu da ben yukarıdan aldım. Bak bu fişte yazmıyor. Başka fişte kesmemiş. Zaten benden bunu geçti. Dur. Yanlış yapmış. Bak bir tanesini geçmeyi unutmuş. Şunun parasını vereceğiz. Bak bunu geçmeyi unutmuş. Şimdi fark ettim ben de. Aa, bak burada yazmıyor. Aynen şunu hemen kenara ayıralım. Salçanın parasını vereceğiz. 29,5 TL'ydi de salça. Onu da sana söyleyeyim. Onun parasını vermem lazım. Birazdan çıkarım yukarıya. O şeye uğradım dedim ya, Gaziantep pazarına, yöresel ürünler pazarına bak. Şunların üçünü fiyatları aman şeyleri tatları hakikaten kötü değil. Orada böyle şeyin üzerine koymuşlar, sacın üzerine böyle kürdandan alıp yiyebiliyorsun. Tadına bakıyorum, tadını beğendim. Güzeldi yani. Bunların 3 tanesini 200 TL verdim. Şuna bak. Bu da bayağı bir güzel bak, görüyor musun? Şöyle göstereyim sana. Bunun da tadına baktırdı abi sağ olsun. Hemen kenardan şöyle kesti. Elleri de pek açık kız. Hemen şöyle kesti. Bundan da Bunun bu şekilde 105 TL'ydi. Abla 100 lira versen yeter dedi. Bak sağ olsun. Bu ceviz sucuğu 100 liraya aldım. Burada pul biberim var. Bunu da oradan aldım. Dedim ya zaten buradan alacağım diye. Mis gibi de kokuyor. Böyle 80 TL. Kilosu 300 TL'ydi. Geliyorum. Telefonu meşgul attım. Sonra markete girdik. Bak şunun kilosu, muzun kilosu 29.90'dı. 21.35'lik almışım. Bunu da şeyden aldım. Ne marketi? Ha, Heybem'den aldım. Gene aynı her zamanki gibi. Bunu da bak 14.90 kilosu dolmalık biber. 7,5 lira bu tutmuş. Patates, soğan, bir de anlatabilsem sana 9.90 kilosu. 24 lira 85 kuruş almışım. Bunun kilosu zaten bak bakalım kaç paraymış. Bunun kilosu da 19.90'mış. Bundan da aldık. Şunu da bakalım. Dur şöyle döndüreyim. Bunun kilosu da 14.90. Bunu da bu şekilde aldım. Yani 52 lira 50 kuruş tutmuş. Eskiden patates soğan en ucuzuydu. Şimdi artık en pahalısı bunu almış resmen. Bak bu da 10, ben bunu 9.90 zannettim ama bu 19.90'mış bak kilosu. Ama yine de çok uygun. Aynen. Şunu da, bunu zaten söyledim. Şunları 2 liraya aldım, şeyden söyledim herhalde. 101'den. Bunu zaten şeyden aldım, yukarıdan, ama dediğim gibi kasiyer herhalde aklı karıştı. Bayağı bir kalabalıktı çünkü başı. Bunun parasını almamış. Burada zaten gördüğün gibi yazmıyor. Bu fişle beraber çıkacağım. Bunun parasını vereceğim birazdan. Hem yürüyüş yapmış olurum. Seninle beraber gezerken <laughs> onu da halletmiş oluruz arada. Hem biraz yürüyüş yapmış oluruz. Yani buranın yekünü. Pazarda verdiğim 380 lira. Ama hepsini hesaplayayım ben şimdi. Ben de o kadar şey olsa, zeka olsa. Bak 380, 241, 250 de onu sen. 10 lirasını zaten laf olmaz. 250 de 380. Hesaplar artık gerisini. Veya şu da 121 küsür lira mı ne tuttu şurası da. Yani bir nereden baksan 500-600 lira gitti. Eğer evde olsaydım cebimde kalacaktı. Ama bunlar da dolapta olmayacaktı.
Hadi bakalım. Ay nefesim alıp da konuşamadım da. Hem yürüyüş yapalım biraz. Hem de salçanın parasını verelim gelelim. Sana bir şey diyeyim. Anam! Şu kedi var ya aklımı aldı. Kız sen Allah kahretmesin. Zaten nefes alamıyordum. Zıplattı ya kız beni. Neyse. Ay vallahi nefessiz kaldım. Onu diyordum, haram yemek ne kadar kolay değil mi? Düşünsene bak şimdi. Hiçbirinin haberi yok. Allah göstermesin. Ama şöyle de bir şey var. Ben hani video çekerken fark ettim biliyor musun? Hani normalde öyle pek feş inceleme şeyim yoktur yani. Hani böyle işte ne yazılmış ne yazılmamış, fazla mı yazılmış. 40 yılın başı bir kontrol ederim. Ama şimdi bak video çekerken gözüme ilişti. Ama bir şey diyeyim sana, kedi aklımı aldı. Yüreğim çıkacak yerinden. Olsun.
Şimdi şurada bak, şurada tam bir merdiven var. Oradan çıkarken nefessiz kaldım. Ama şimdi biraz daha yavaşlayınca nefesim de düzeliyor. <laughs> Soluğum da düzeliyor. Gerçek aynı şey zaten de. Yavaş yavaş gideyim, salçanın parasını vereyim. Ondan sonra vallahi ayazına ayazına rampa aşağı buradan salacağım kendimi.
Salçanın parasını ödedim. Dediydim ya fiyatını 29,5 diye. Bir de yukarı çıkana kadar yandım. Soda aldım kendime artık şimdi. Eve gidiyorum dedim ya, salacağım kendimi rampa aşağı diye, bak göstereyim sana. Bak buradan aşağı salacağım kendimi. Aşağı inmesi rahat da yukarı çıkması pek zor şey. Ay ama bak açıkta esti. Oh, sodamı da içerim şimdi. Geze geze bir de artık eve. Dediğim gibi aslında var ya, haram yemek hakikaten çok kolay. Rabbim böyle arada sırada insanları sınıyor. Yani orada eğer yanıldın yanıldın, yanılmadın sen kazandın. Yani Allah'ım göstermesin, bu zamana kadar dikkat ettik yani yedirmemeye çalıştık. Bu saatten sonra da çoluğumuza çocuğumuza kendimiz mümkün değil yani. Bilmeyerek bilmiyorum, belki olmuştur ama yani çünkü hani dikkat etmeye çalışıyoruz ama yine de insanoğlu beşer şaşar. Ama dediğim gibi haram yedirmedik. Allah'ım da bundan sonra nasip etmesin inşallah. Çok şükür görevimizi hallettik geldik ama bir şey diyeceğim. Birazdan telefon şöyle düşebiliyor. Niye dersen sabahleyin örgü videosunu ayarlıyorum derken tripodun kafasını koparttım. Böyle elimde kaldı. Kablosuyla o teli var ya uzun. Sen onu görmüşsün önceki videolarda. Bununla yani telle kafasını birbirinden ayırdım. Kavurdum yani. <laughs> Oradan koptu. Ben de onu ne yaptım? Şöyle çakmağla ısıttım. Böyle kafasını içine soktum. Yani şöyle biraz iyi oldu gibi olmadı gibi. Yani şu anda böyle play düğmesine bastım ama artık bakıcı sonrasına. İnşallah birazdan tepe taklak olmazsın. Bu arada gözü iyileşti mi? Gösterivereyim. Ne topladı Yıldız? Bak. Gül topladım. Bununla ne yapacağım biliyor musun? Bununla ne olur bundan? Ya bundan gül suyu yaparsın ya da gül reçeli yaparsın. Başka bir şey yapılıyor mu bilmiyorum. Ya da bunu böyle kurutursun, süs yaparsın değil mi? Hani böyle kavanozların içine falan. Ben yaptıydım. Bak sen gösteriverin ama üstü çok dolu. Şimdi gösteremem. Sonra gösteriverin. Ama bak kız bir güzel kokuyor. Mutfağım nasıl koktu biliyor musun? Ama daha fazla canı çıkmadan bunu artık ayarlamam lazım. Bunun yapılışını şeyden baktım. Buradan gene YouTube'dan baktım bizim aileden. Böyle farklı yapıyorlar bunu. Ben normalde bunu çilek reçeli gibi işte ya da başka bir reçeller gibi suyun içine koyup kaynatıyordum. Haline gacır gucur ediyordu insan ağzında. Yani beceremiyordum, senin anlayacağın. Ama bunu artık böyle tam böyle kıvamında, tam böyle rengini almış şekilde gül reçeli yapacağım. Ama o bir dakika sonraki videoya gelecek. Bir dakika sonraki videoya. İşte sen anlayıver artık orasını. Ama güzel değil mi? Baksana. Ne kadar güzel değil mi? Tepsimde dizdim. Kapak fotoğrafı aldım. Onu bir dahaki videoya şey yapacağım.
Bunu birazdan bir işlemlerini yapacağım. Bunu maya yapacağım. Böyle şey mayası yapıyormuşlar. Gül reçeli mayası yapıyormuşlar. O bunu az bir şeysini öyle halledeceğim bunu. Ben ilk defa öğrendim. İnan olsun haberim yoktu, bilmiyorum. Her zamanki yemeğimiz perşembe günü fix. Tavuğun bacağını koydum şeye, tencereye, oradan yavaş yavaş kokuraya. Azıcık suyunu fazla koydum pilava koyarım diye ama dur bakayım. Yok, bu sonra ya yeter ya yetmez. Belki de yeter, bilmiyorum. Pilav yapacağım. Yine her zamanki gibi beyaz pilav. Ama bulgur pilavı da yapasım var. Çünkü kaç gündür canım bulgur pilavı istiyor. Bilmiyorum, belki onu yapabilirim. Belki yapamam. Geçen günden de kalma pilavım var dolapta. Onunla da ne yapacağım? Yine her zamanki gibi yayla çorbası yapacağım. Çünkü hakikaten enfes oluyor yani. Bir de böyle tavuk suyu koyuyorum ben ona. Ya bundan koyarım bu kaynayan şeyden. Farkında mısın? Bak tıkandım. Hava çünkü ben yukarıdan aşağı indiğimde sana hepsini çekemedim. Çünkü bunun şarjı bitti. Yukarıdan aşağı inerken bayağı bir rüzgar esiyordu. Kapının önünde açık oturduk dışarıda. Çay mı içtik, bayağı bir esti yani. O yüzden bak tıkadı. Ne varsa tıkadı. Şey de şimdi adını de. Şunda da dedim ya bak çok güzel oluyor. Ya bu şeyden koyarım, sudan koyarım, tavuğun suyundan. Ya da o hani bulyonlar var ya şöyle şeyler kalıp şeklinde hazır satılanlar, ya da ondan koyarım, bilmiyorum. Ama onu pek fazla kullanmak istemem. Hani kanserojen madde falan çok oluyormuş onun içinde. Ama böyle olmadığı zaman, mecbur kaldığım zaman, gerçi mecburiyetlik de yok da hoşumuza gidiyor öyle. Ondan koyabilirim, bilmiyorum. Bir dahaki videoya dediğim gibi şey gelecek. Gül reçeli gelecek inşallah, bakalım becerip de yapabilip de ortaya çıkarabilirsem. Bir de ne yaptım biliyor musun? Bilmiyorum tutar, bilmiyorum tutmaz. Bak. Onu da göstereyim sana. Bak şöyle oradan iki tane tomurcuklu şöyle yaprak aldım. Yani yaprak derken şöyle dalını aldım, böyle gağırdım şeyden, ana gövdesinden. Böyle toprağın içine daldırdım. Benim yengem de bu şeyi çok seviyor. Bak gül reçelini çok seviyor. Bir ara almış bir tane fidan, gül fidanı bir yerden, tohumunu mu almış, fidesini mi almış böyle bilmiyorum. Köye götürmüş ama bir baktık şey çıktı. Hani böyle koyu renkli böyle bir gül oluyor ya, kadife gülü mü diyorlar, ne diyorlar ona. Böyle bir koyucu oluyor böyle rengi, böyle pamuk gibi oluyor. Ondan çıktı ama o da bunu çok seviyor. Rahmetli annem de çok severdi. Böyle hatta ben buradan ona bulup yapraklarını gönderiveriyordum. Kız hatta o videoda var ya, bu gül reçelini yapan kadın da şey diyordu. Gece 3 yıl önce mi ne paylaşmış videoyu. Yalan söylemeyeyim, birkaç tane video izledim. Ya 2 sene önce ya 3 sene önce paylaşmış. Allah seni inandırsın bak, 120 TL 60 ya 60 ya da 120 TL'ye mi ne almış bir yerden. Hatta dedi yok 60 liraya almış. Hatta bir yerde de 120 liraya satılıyordu dedi, doğru. Bir geçen sene dedi 30 TL'ye aldım dedi. Bundan 3 sene önce ya da 2 sene önce hesapla. Kız bayağı da pahalı. Bizim de burada direğin dibinde oluyor da dökülüyor. Kimse toplamaya. Ara ara böyle topluyorlar. Ben de gittim topladım inşallah. Bir dahaki videomda gül reçeli yapacağız bakalım. Bu da inşallah tutar. Bilmiyorum valla tutar mı tutmaz mı? Eğer böyle tutarsa hani böyle köklenirse böyle dibine de açık bir şey can suyu verdim. Bak şöyle küçük kola kabına koydum. Can suyu verdim. Tutarsa köye götüreceğim. Hani onu diyordum sana. Tutarsa köye götüreceğim. Şeye dağıtacağız bizim bahçeye. Hem böyle güzel görünsün diye o gülün yanında. Hem de böyle yengem toplayıp da köydeyken reçelini yapabilsin diye. Çünkü bizim köyde çok reçel gider. Severler yani.
Reçelin her türlüsünü yerler. Bir de bu hani bizim köyde burnu kızıl diyorlar. Sen onu biliyor musun bilmiyorum. Böyle mürdümeri gibi olur. Böyle hafif böyle ufak olur. Önce böyle burnundan doğru kızarmaya başlar. Sonra arkasına doğru gider böyle. Ama biz onun yarı böyle şeysini kızarmış, yarı böyle yeşil halini daha çok seviyoruz. Biraz daha kütürer. Ama onun böyle tam olmuşundan bir reçel yaparız biz köyde. Allah nasip ederse bu sene yine yaparız gidebilirsem, Rabbim erdirirse. Bakalım onları da gösteririm size. Dediğim gibi bugün de vallahi Allah'tan gitmişim ama dünya param gitti. Uf, ne diyeyim, cebimde duracağına dolapta dursun değil mi? <laughs> En azından yeriz. Allah'tan gitmişim bak, o hakikaten o pazarı beğendim. O hani sergi açmışlar ya, Gaziantep yöresel ürünler pazarı sergisi diye de yazıyordu. Onun ben şeysini böyle gördüm birkaç yerde de hani gideyim buraya falan diye düşünüyordum. Eşimin sayesinde bugün oraya yapıştım. Çok fazla bir şey almadım. Şimdi hani insan kesesine göre hareket etmek zorunda. Hatta aslında o kadar da yapmayı bilirdim. Hani almayı bilirdim ama dedim aman dursun. Eşim de geldi şimdi kapının önünde. O da artık işini falan bitirmiş herhalde büyük ihtimal. Biz artık yemeğimizi yemeye koyuluruz. Benden bugünlük de bu kadar olsun. Yarın dediğim gibi inşallah gül reçeli videosuyla geleceğim sizin karşınıza. İnşallah beğenirsiniz, bakın becerip de ortaya çıkarabilirsem. Çaktım ha. Abdullah, halledebildin mi işlerini?
Evet. Moralim bozuk, bana dokunma.
Aa, neden?
Çok
Çok karnı acıkmış, moralim bozuk diye benimle muhatap olma diye ta ortada pilav yok. <laughs> Neyse pilavı da ben 2 dakikada yaparım artık, kapatayım videoyu da adamı doyurayım baksana. <laughs> Muhatap olma ben ne diye. Bakma öyle olduğunu. Ah, kameranın karşısında öyle yapıyor. Hadi görüşürüz canım. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Benden bugünlük bu kadar. Yarın akşam inşallah yine 20.15'te sizlerle beraber olmaya çalışacağım. Beni yalnız bırakmazsanız sevinirim. Beğeni yap verin, yorum yap verin, abone oluverin. Tamam mı canım? Hadi görüşürüz. Bay bay.